Yataktan çıktığı gibi yine ütünün başına geçti. Dağınık saçlarıyla. Dün sabahtan akşama kadar burada ütü yaptı.
Artık anne rahatsın. Ütü yapmayacaksın.
Evet. Sürekli buraya gelip ütüyü alıyor eline. Onunla oynamaya çalışıyor. Fatih Selim, ütüledin mi? Artık yetmez mi bu kadar ütü? Hadi gidip içeride işimize baksak biraz. Sen buradan düşersin diye ben de gidemiyorum. İçeri gidip iş yapalım mı biraz? Ama yani olmaz ki, senin dediğini benim kabul etmem mümkün değil. Hayır ama içeride işimiz var. Bulaşık yıkamam lazım. Tabii. Ben gidemem tek başıma. Sen de gel, beraber gidelim. Olur mu? Fatih Selim, hadi gel gidelim. Bana söyleyecek sözün kalmadı değil mi? Duymazdan geliyorsun beni ama. Hadi kalk, hadi gidiyoruz, gel. Sen ütü mü yapıyorsun anneciğim? Fişini taktın mı fişini? Sıcak mı? Daha ısınmamış mı yoksa? Tamam, sen nasıl ütü yapıyorsun göster bakayım bana. Ağır mı biraz? Elle bakayım, sıcak mı? Bak düğmeleri var burada. Ayarını yapalım mı? Bak 3'e gelmiş. 2, 1. 2'de mi çalışsın? Tamam, buradan da böyle fıs yapıyor bak. Fıs, buraya basınca fıs yapacak. Bas buraya, fıs yapsın. Nasıl yapıyormuş? Fıs mı yapıyormuş anneciğim? Hı? Ne yapıyor? Sıcak, çok sıcak bu ütü. Çocuklar ütüleri ellemez. Ama Fatih Selim ütüyü elliyor. Ya yanarsa elleri?
Çok tehlikeli değil mi Fatih Selim? Fişini taktık ama neden ısınmadı acaba? Bu ütü galiba Fatih Selim'in oyuncağı olmuş artık. Fişini takınca çalışmayan bir ütü mü bu? Bak burada gömleğin var, onu ütüle hadi. Gömleğinin üstüne koy. Ütüyü nasıl yapıyor anne? Bak anne böyle böyle ütü yapıyor. Böyle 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 yapıyor. Sen de yap bakalım. Aferin oğluma. Aferin sana. Ama ütü aşağı düşer şimdi. Dikkat et. Böyle koy. Buraya. Bak, ütüyü burada yapalım mı? Gel burada yapalım birazcık da. Getir ütüyü. Fatih Selim. <laughs> Sıcak mı? Bak bakayım sıcak mı? Elin yandı mı? Sinirlendin mi yoksa? Neden sinirlendin? Ütü masası da tam senin boyuna göre olmuş. Masanın üstüne çıkmış. Ütü masasına boyu yetişmiş. Yoksa Fatih Selim'in boyu kısa kalırdı. Ütüye yetişemezdi. Yöntemini bulmuş çocuk. Aa, sıcak değil mi? Yandın mı? <laughs> Korktun mu ütüden? Aferin oğluma, ütüsünü de bitiriyor, annesine yardım ediyor. Sonra ütüleri yerleştirelim mi beraber dolaba? Evet. Bak şimdi. Gel beraber yapalım. Burada bir tane düğmesi varmış. Buradan buhar çıkıyormuş. Buradan da ütüye su konuluyor. Su koyalım mı ütüye? Buradan bak içine. Buradan su konuluyor. Su koyalım mı ütünün içine? Su getireyim mi? Evet, hemen ben şimdi su getiriyorum. Bekle sen beni. Ben su getireyim. Bir dakika bekle. Su getirdim. Şimdi beraber dökelim onu. Bekle. Bak buradan içine su dökeceğiz. Dökelim mi şimdi hep beraber? Suyu döküyoruz. Döktük, döktük. Sularını döktük. Ay yaşasın. Suları döktük bak. İçinde su oldu şimdi. Kapat kapağını. Kapağını kapat. Biraz daha mı dökelim? Dur. Biraz daha dökelim. Dur. Evet. Buradan suyunu döktük. Şimdi kapat. Kapağını kapat. Aferin. Hadi şimdi ütü yap anneciğim. Yaptık. Suyunu koyduk. Evet. Hı, çok güzel oldu. Evet. Yap yap anneciğim ütünü.
Hı. Bitti mi ütü? Bitti mi? Fatih Selim bay bay. Bay bay. Ütü bitti, bay bay.